Bu bölümümüzde sağa ve sola doğru kendi kendine hareket eden nesne nasıl oluşturabiliriz onu göreceğiz. Daha önce oyunumuzda sinek nesnesi oluşturmuştuk. Sineğimiz kendi kendine yukarıya ve aşağıya doğru hareket ediyordu. Sineğimize çarptığımız zaman oyuncumuz ölüyordu. Sineğimizin üzerine zıpladığımız zaman da bu şekilde bir çarpışma olduğunda sineğimiz ölüyordu. Aynı benzer çalışmayı bu sefer de sağa sola doğru hareket eden nesneler için oluşturacağız. Tabi bunu yaparken de farklı bir çalışma yapmamız gerekiyor. Sinekte olduğu gibi çalışma yapmayacağız. Öncelikle nesnemizi yükleyelim. Bu nesnemizi yüklemek için hazır oyunlardan yararlanacağım. Buraya girdikten sonra daha fazla örnek diyoruz. Buraya bu şekilde yazdıktan sonra platform oyunumuz var. Burayı aç diyoruz ve bilgisayarımıza indiriyoruz. Daha önceki videolarımda buradan oyun indirmeyi anlatmıştım. Platform oyununu indirmiştik. Buradaki resimleri kullanıyorduk. Aynı şekilde bu oyunumuzu da indiriyoruz ve oradaki resimleri rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi tekrar oyunumuza gelelim. Bir nesne ekle diyoruz. Hareketli nesne. Buradan indirmiş olduğumuz oyunun içine giriyoruz. Daha sonra da nesnemizi seçiyoruz. Burada iki tane resmi var. Nesnemizin adını değiştiriyoruz. Nesnemizin adı slime olduğu için bu şekilde isim verdim. İsterseniz bir resmimiz daha var. Slime'ımız öldüğü zaman nasıl görüneceğini de kendiniz yapabiliyorsunuz. Ama ben onu kullanmayacağım. Daha sonra buradan da döngümüzü açıyoruz. Şu şekilde bu bölümü de değiştirebilirsiniz. Hatta ön izleme diyelim. Bakın şu an çok hızlı. Buradan ayarı değiştirelim. İsterseniz buradan sayı değiştirebilirsiniz veya bu bölümde değiştirebiliyorsunuz. Bu hareket gayet güzel. Tamam diyorum. Daha sonra davranışlar kısmına geliyoruz. Buradan yeni davranış ekle diyoruz. Platform karakteri diyoruz. Buradan şu bölümü seçiyoruz. Kısmı kaldırabiliriz. Alt tarafta da burada maksimum hız demiş. Burayı düşürelim. Yaklaşık 20 yapıyorum. Eğer bu 20 size daha hızlı geliyorsa bunu değiştirebilirsiniz. Maksimum hızı arttırdıkça karakterimiz de çok hızlı bir şekilde gidecektir. Ne kadar az yaparsanız karakterimiz o kadar yavaş platform üzerinde hareket edecektir. Daha sonra değişkenlere geliyoruz. Buradan yeni değişken ekle diyoruz. Buraya 3 tane değişken ekleyeceğiz. Öncelikle buranın ismini değiştirelim. Daha önce sineğimizde 2 tane değişken oluşturmuştuk. O iki değişkeni buraya yazmamız gerekiyor. Çünkü onun kodlarını kullanacağım. Bir de slime'ımızın hareketini belirleyeceğim. Mesela 1 ise sola doğru hareket edecek, 0 ise sağa doğru. Bunu değişkenler yardımıyla sağlayacağım. O yüzden slime hareketi ismini verdim. Daha sonra uygula diyorum. Şimdi nesnemizi platformumuzun üzerine taşıyalım. Ön izlemeye baktığımız zaman sadece karakterimizin animasyonunu göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi karakterimizin animasyonu bu şekilde. Şimdi karakterimizin sol tarafa ve sağ tarafa gitmesini sağlayacağız. Ancak platform üzerinde olduğu için sola gittiği zaman platformdan düşecektir. Platformun sonuna geldiğini anlaması gerekiyor. Oraya bir nesne yerleştireceğim. Aynı zamanda sağ tarafa da bir nesne yerleştireceğim. Karakterimiz nesnelere çarptığı zaman yön değiştirecek ve diğer tarafa doğru gidecek. Tabi bu nesnelerimizi göstermeyeceğiz. Böylelikle oyun oynayan kişiler orada bir nesne olduğunu bilmeyecek.
Karakterimizin sanki sol tarafa ve sağ tarafa doğru gittiğini görecek. Bunun için tekrar nesne ekle diyoruz. Buradan hareketli nesne diyoruz. Hazır olan resimleri kullanacağım. Animasyon ekle diyoruz. Daha sonra da indirmiş olduğumuz oyundaki sol kısmı seçiyorum. Nesnemizin adına sol ismini veriyorum. Daha sonra da uygula diyorum. Daha sonra bu sağ tarafa alıyorum. Dikkat ederseniz sol tarafı gösterdiği için sol ismini verdik. Kodlarda da yazarken de buna dikkat edeceğiz. Yani buraya bastığı zaman karakterimiz sola gidecek. Daha sonra tekrar bir nesne ekliyoruz. Eğer sizde resim yoksa isterseniz kendi resminizi çizebilirsiniz. İkinci bölümü seçtikten sonra burada oluştur bölümü var. Resim seçin demiş. Buradan düzenle diyoruz. Bakın bu şekilde bir bölüm karşımıza geldi. Solda kalemimizi seçtik. Daha sonra rengimiz var. Rengimizi seçebiliriz. Bakın şu şekilde kendi resminizi, ok resminizi oluşturabilirsiniz. Evet, resmimizi bu şekilde oluşturduk. Kaydet diyoruz. 30-30 uygula diyelim. Daha sonra da ekranımıza taşıyalım. Yalnız böyle yapmak istemezseniz hazır resimler kullanabilirsiniz. Ben buradan sileceğim. Hazır resim varken daha güzel gözükecektir. Diğeri gibi aynı şekilde yapmak istiyorum. Zaten güzel resimler var. Buradan da sağ diyorum. Tabii kodlara geçtiğimiz zaman bu okları yok edeceğiz. Oyunu oynayan kişilerin bunu görmemesi gerekiyor. Ekranımızı bu şekilde düzenledik. Şimdi kodlarımıza geçiyoruz. Artık karakterimize hareket verebiliriz. Daha önce sinek kodlarıyla benzer kodları kullanacağım. Burada karakterimiz sineğe çarptığı zaman karakterimiz ölüyordu. Sineğin üzerine çarparsak da sinek ölüyordu. Sineğin düşme hareketi falan vardı. Aynı kodları kullanacağım. O yüzden buranın kopyasını çıkartıyorum. Daha sonra da yapıştır diyelim. Bunu en alt tarafa alalım. Evet, daha sonra da ismini değiştirelim. Bölümü açalım. Şimdi bu kodlarda değişiklik yapacağız. Oyuncuyla çarpışma. Bu bölümü siliyoruz ve daha sonra da slime yapıyoruz. Yani oyuncumuz slime ile çarpıştığı zaman ne olacağını ifade edeceğiz. Şurayı değiştirelim. Bakın buradaki şu kodlar var. Buraları değiştirmeye gerek yok. 3 tane değişken oluşturmuştuk. Aynı sinek değişkenleriyle benzer olduğu için kodlarda çakışma olmayacaktır. Sıkıntı çıkmayacaktır. Yalnız buradaki sinek ifadelerini değiştirelim. Bu kodu siliyoruz. Sineğimiz yukarıdan aşağı doğru hareket ettiği için bu kod sineğimizi durduruyordu. Bizim tabii öyle bir şeyimiz yok. Silelim. Yine seslerimiz aynı şekilde duruyor. Şuradakini yine slime yapacağız. Daha sonra düşen harekette şurası yanlışsa demiş. Burayı düzeltiyoruz.
Böyle bir durumda da doğru, yani tekrar oyuncumuz oyuna girecektir. Daha sonra aşağı indiğim zaman bir düşme hareketi var. Tabi burada artık düşme hareketi olmayacak. Slime'ımız öldü diyeceğiz. Şuradaki kodumuzu yukarıya alacağız. Daha sonra burayı slime yapalım. Böyle bir durumda da slime olacaktır. Şurayı da değiştirelim. Bu bölümleri siliyoruz. Bunlar sineğimizin düşme hareketiydi. Bizde düşme hareketi yok. Direkt yok olacak zaten. Silme hareketi yaptık burada. İsterseniz burada slime'ın ölü kısmını da gösterebilirsiniz. Ama biz ölü resmini yüklemedik. Sizler yüklerseniz orada slime'ın animasyonunu değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi çarpışma anlarımız sanırım bitti. Kodlarımızı tekrar bakalım. Evet, şuradaki kodu tekrar değiştirelim. Şu an sinekle ilgili hiçbir bölüm kalmadı. Her yeri düzelttik sanırım. Şimdi slime'ımızın sağa sola doğru hareket etmesi gerekiyor. O kodları yazacağız. Buradan yorum satırı açalım. Slime hareket diyelim. Yeni etkinlik ekle. Daha sonra da koşul ekle diyoruz. Buradan sol ok bölümünü seçiyoruz. Daha sonra da çarpışma kodunu seçeceğiz. Nesnemizde slime olacaktı. Buradan tamam diyoruz. Slime nesnemiz sol oka bastığı zaman neler olacağını burada yazmamız gerekiyor. Eylem ekle diyoruz. Daha sonra da slime'ımızı seçiyoruz. Buradan değişkenlere geleceğiz. Slime hareket değişkenimizi seçiyoruz. Daha sonra da eşittir diyoruz. 1 diyoruz. Ve tamam diyoruz. Daha sonra buranın kopyasını çıkartıyoruz. Yapıştır diyoruz. Bu sefer de sol yerine sağ seçeceğiz. Böyle bir durumda da değişkenimiz 0 olacak. Yani slime'ımız sol oka değdiği zaman değişkenimiz 1, sağ oka değdiği zaman da değişkenimiz 0 olacak. Bu değişkenlerin durumuna göre de kodları yazacağız. Yeni etkinlik ekle diyoruz. Daha sonra koşul ekle diyoruz. Slime'ımıza geliyoruz. Buradan değişkenimizin değerini almamız gerekiyor. Tamam diyoruz. Yani bu değişken 1 olduğu durumda karakterimiz neler yapacak onu yazacağız. Eylem ekle diyoruz. Öncelikle slime'ımızın yönünü ayarlamamız gerekiyor. Slime'ı seçtikten sonra ara bölümüne geliyoruz. Oraya yatay yazıyoruz. Dikkat ederseniz burada iki tane bölüm çıktı. Çeviride hata olmuş. Dikey bölümü de yatay olmuş. O yüzden arama bölümüne yatay yazmanızı istedim. Çeviri bölümünde bu hatayı düzelttim. Ancak şu ana kadar onaylamadıkları için hala bu şekilde görmekteyiz. İlerleyen zamanlarında bu çeviri düzelecektir. Şimdi üsttekini seçiyoruz. Alttaki dikey aslında. Yatayı seçiyoruz. Tamam diyoruz.
Burası hayır olacak. Yani karakterimiz ilk başta sol tarafa gittiği için şu şekilde oraya hayır dememiz sayesinde yine bu şekilde duracaktır karakterimiz. Yani bir olması demek karakterimizin sol tarafa gitmesi demektir. Buna dikkat edelim. Şimdi karakterimizin kaç piksel hızında gideceğini yazalım. Eylem ekle diyoruz. Daha sonra tekrar slime'ımıza geliyoruz. Yukarıya yine arama bölümüne gelelim. Kuvvet yazıyoruz. Bir kuvvet ekle bölümünü seçiyoruz. Daha sonra buraya eksi 60 diyeceğiz. Sol tarafa gideceği için eksi yönünde gidecektir. O yüzden eksi sayısını yerleştireceğiz. Bu 60'ı siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Saniyede kaç piksel gideceğini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tamam diyoruz. Şimdi karakterimizin sürekli olarak sola gitmesi gerekiyor. O yüzden de sanki klavyede sol tuşa basılmış gibi bir bölüm yapmamız gerekiyor. Tekrar slime'ımızı seçiyoruz. Buradan sol tuşa basma simülasyonunu seçiyoruz. Yukarıda sol tuşa basın simülasyonu yazıyor. Dikkat edelim. Tamam diyoruz. Artık karakterimiz sola doğru hareket edecektir. Şimdi bir de değişkenimiz 0 olduğu zaman karakterimiz sağa gidecek. Onu yazacağız. Yine kopyala diyelim. Yapıştır diyelim. Daha sonra da buradaki değişkenimizi 0 yapıyoruz. Buradaki hayırı evet yapacağız. Eksi 60'ı 60 yapacağız. Çünkü sağ tarafa gitmesi gerekiyor. Sağ tarafta artılı sayılar var. Artarak gidiyor. Daha sonra bu sol tuşu sağ tuş yapacağız. Çift tıkladığımız zaman zaten aynı kodlar geliyor. Buraya tuşa yazıyoruz arama bölümüne. Burada da çeviride sıkıntı var. Bütün kodlar aynı şekilde yazılmış. Bunun çevirisini de aslında düzelttim ama onaylamadıkları için aynı şekilde görüyoruz. Bakın burada düzgün yazılmış. O yüzden burada anlayabiliyoruz. Sıkıntı çıkmamış. Burayı seçtikten sonra tamam diyorum. Önemli olan şuradaki yazının olması, sağ tuş. Böylelikle program sanki klavyemizde sürekli sağ tuşa basıyormuş gibi bir animasyon yapacak. Şimdi ön izlemeye bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sağ ve sola doğru hareket ediyor. Evet, burada sıkıntı var. Karakterimizin üzerine tekrar gelelim. Davranışlara bakalım. Evet, burada varsayılan kontrolleri iptal edelim. Uygula diyelim. Tekrar ön izlemeye bakalım. Şimdi tekrar zıplayalım. Evet. Demek ki varsayılan kontrollerde işareti kaldırmamız gerekiyordu. Evet, şu şekilde düzgünce çalışıyor. Tekrar.
Evet, değdiğimiz zaman ölüyoruz. Şimdi üzerine zıplayalım. Evet. Kodlarımız gayet düzgün çalışıyor. Şimdi oklarımızı görünmez yapalım. Yeni etkinlik ekle diyoruz. Koşul ekle. Durumlardan sahnenin başında diyelim. Daha sonra eylem ekle diyoruz. Sol okumuzu görünmez yapacağız. Yani gizle diyoruz. Aynı şekilde sağ okumuzda gizle diyoruz. Sahnenin başında sürekli olarak gizli kalacaktır. Buradan ön izlemeye bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi oklarımız da kayboldu. Karakterimiz sanki platformun üzerinde sağa sola doğru hareket ediyor. Şimdi karakterimiz bize değsin. Evet. Checkpoints noktasından devam ettik. Şimdi üzerine basalım. Evet, böylece oyunumuzu rahat bir şekilde oynayabildik. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.